Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mösyö Taha ile birlikteyiz. Zaten beni takip ediyorsunuz, onu biliyorsunuzdur. Böyle ufak bir challenge'ımsı bir şey yapacağız. Trivia Pursuit'in Harry Potter versiyonu var. Şöyle. Taha'nın yüzüne odaklanma, Trivia'ya odaklan. Odaklandı bence. Bence odaklandı, evet. Hemen soracaksınız, Amazon D'den aldım. Zaten önceki videolarda vardı. Gümrüğe takılmadan geldi. Hemen bütün ayrıntıları.
Çünkü Begüm abla bunu nereden aldın? Nereden alabiliriz? Nereden aldın diye hemen yazacaklar aşağıya.
Bir de Harry Potter'ın Bertie Bott's Beans'leri var. Her tattan fasulyelerimiz var. Bunu da AliExpress'ten aldım. AliExpress'teki orijinal soranlar için, çünkü Çin'de Bean Boozled olduğu için orijinal geliyor. Türkiye'de yok sadece. O zaman soru soracağız birbirimize ve bilemeyen de bir random şeker yiyecek. Bakalım.
Bana kesin güzeller gelir. Ben aşırı şanslıyım böyle şeylerde.
Peki.
İlk kim soruyor?
İlk misafir olarak sen sor.
Ama sen misafirsin, sen bize geldin.
Ama sen de benim kanala misafirsin.
Tamam, o zaman ilk ben soruyorum. Kartı çektim.
Zar atayım mı?
Evet, at.
Mavi.
Şimdi kartta İngilizce yazdığı için Türkçe'ye çevirince muazzam bir cümle oluşmayabilir. O yüzden kusura bakmayın. Profesör Snape Lupin yerine Karanlık Sanatlar Karşı Savunma dersine geldiğinde sınıfa ne öğretiyor? Hangi yaratığı öğretiyor?
Kurt adamlar.
Evet, bildin.
Şimdi ben bildiğim için sen mi yiyorsun?
Hayır, bilemeyenler yiyor.
<laughs>
Yok öyle bir şey.
O zaman ben de. At zarını. Pembe. Harry Gryffindor'un kılıcını buzun altından alabilmek için, buzu eritmek için hangi büyüyü kullanmıştı? Ben bunu asla bilemezdim. <laughs>
Baş harfi ne?
D.
Sen diyor.
Diffindo.
Ya.
Bakalım nasıl bir şey?
Sarı renkte.
Üstünde şeyler var.
Muzluymuş. Çok güzel.
Ya çok şanslısın.
Ben demiştim şanslıyım diye.
Devam et.
Sarı. Çok
Profesör Trelawney'nin kehanetine göre hangi ayın sonunda doğan kişi kehaneti gerçekleştirecek? Profesör Trelawney'nin kehanetindeki kişi hangi ayın sonunda doğuyor?
Ağustos.
Hayır.
Temmuz. <laughs>
Evet.
Şimdi bildim mi bilemedim mi?
Harry.
Ben de sana harf vermiştim.
Bilemedin. Bilemedin. Harf isteseydin.
<laughs> Ay isminde harf istedim. Ayıp, ay ismi. 12 hakkım var zaten.
Bilemedin. Gözü kapalı seçeceksin.
Neden? Sen gözünü açık seçtin.
Bakmadan al.
Sarı benimki de. Yeşilimsi bir sarı, üstünde noktalar var.
Ya. İnsan aşırı geriliyor yani. Kötü bir şey çıkacağından dolayı değil ama...
Öf, kötü bu. Bilmiyorum, çok kötü bu.
<laughs> Ay, hangisi olduğunu anlamadım onun.
Bogır büyük ihtimalle.
Evet, ondan gerçekten.
Yiyeceğim. Ay iğrenç, dişime her yerime <laughs> yapıştı, bitmiyor.
Su içmek yok, su içmek yok.
Zincirle vuruyor.
Zorla kusmuk tadında olanları da getireceğim.
Ya dişime yapıştı.
İnanılmaz koktu.
Evet, <laughs> iğrenç kokuyorum şu an. Ben bu tarafa doğru soracağım sonra.
Ben de bu tarafa doğru cevaplayacağım.
Birazdan toprak yersen görürsün. Ya dişimde kaldı. Ve tadı sürekli geliyor.
Ben de su içebiliyor muyum?
İçebiliyorsun.
Böyle video çekerken su falan içince kendimi şey gibi hissettim. Televizyon programındaki konuk gibi. Hani orada da önlerinde bardak falan oluyor ya.
Tam sonra soracağım. Zar at. Bu tarafa bakıyorum artık. İğrenç koktuğum için.
Yeşil.
Ya of, kolay çıktı. Harry patronunuz çalışırken Lupin'in ofisinde hangi yaratıkla çalıştı?
Böcürt.
Evet.
Zarat.
Turuncu.
Gizem dairesindeki kehaneti okuyabilecek olan, geri getirebilecek olan iki kişi kimdir?
Harry Lavender. En azından bildiğim bir şey çıktı sonunda. At bakalım zarını.
Sarı.
Hadi bakalım.
Oliver Wood hangi pozisyonda oynuyor Quidditch'te?
Tutucu.
Evet.
Atsar.
Mavi.
Hogwarts Savaşı öncesinde Harry'yi Voldemort'a teslim etmek isteyen Hogwarts binası hangisi?
Slytherin. At zarını. İğrenç kokuyorum hala değil mi? Bir de sana da.
Gelmedi koku.
<laughs> Gelmedi.
Turuncu.
Canavar kitap nasıl açılır?
Omurgasını okşayarak.
Sorular güzelmiş yalnız.
Evet.
Hani basit ama hani keyifli gidiyor. Mavi.
Üç büyücü turnuvasındaki hangi şampiyon ikinci aşamayı tamamlayamamıştır?
Floor.
Evet.
Hı. Böyle şey oldum ikinci aşama. Bir, iki <laughs> falan diye.
Bana da mavi.
Harry'nin liderliğinde karanlık sanatlara karşı savunma çalışan grubun adı nedir?
Bir şeyin ordusu ama
Tamam ya, <laughs> tamam. Geç.
yeşil. Ben <laughs>
<laughs> Tamam, yeşil o zaman. Benim için atmış oldun. Kesin bilemeyeceğim. Şimdi o kadar şanslısın ki ben bilemem şu anda.
Of, Hagrid Harry'e doğum gününde hangi hayvan alıyor?
Ha. Ay.
Evet.
Dur. Ben çekiyorum. Bunu aldım.
Kırmızı.
Melez Prens'in kitabından alınmış hangi büyüyü Harry Malfoy'a karşı tuvalette kullandı?
Sectum Sempra.
Sağ ol. <laughs> Peki. Ya hadi. Hepsini biliyorum. <laughs> Yalnız hiç eğlenceli olmadı.
<laughs> Artık zor sorular soralım.
Mavi.
Bence atmayalım. Ben mesela buradan bir zor soru sorayım. Mavi mi çıkmıştı? Onu sormayacağım.
Tamam.
Yeşil soruyorum. Ejderha Norbert'ın türü ne? Cinsi.
Norwegian Ridgeback.
Evet. Bildin. Sen de.
O zaman ben de mi zor seçiyorum orada?
Evet, oradan birini seç. Çok şimdi bilemezsen var ya çok utanıyorum.
Tamam. Soruyorum. Harry ve Ron'un Malfoy malikanesinde bulduğu diğer üç
Kişi.
kişi kim?
Luna, Ollivander ve Griphook.
Evet. Artık evet zor soru seçip onları da. <laughs> Kaç dakikadır <laughs> oynuyoruz, daha birer tane yiyebildik. Ben gerideyim ama kusmuk yiyerek.
İhtiyaç odasında Harry Diadem bulduktan sonraki yangında hangi öğrencileri kurtarıyor yangından sonra?
Yangından kurtardıklarımı.
Evet.
Crabbe Goyle Malfoy.
Hayır. Draco Malfoy and Blaise Zabini.
Nasıl ya?
Demek ki kitapta onları kurtarıyor. <laughs> Hatırlamıyorum.
Hayır ya, Crabbe çıkarmıyor mu zaten yangına?
Gel bak. Sarı olan.
Ama gerçekten yangına Crabbe çıkarmıyor mu? Hatta bu salak nasıl çıkardı bunu diyorlardı. Fiend Fire nasıl yapıyor diye. Çürük yumurta bu.
Bakayım. Ye hadi. 10 saniye çiğnersen çıkarmana izin vereceğim.
Tamam. Four.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çürük yumurta gerçekten çok kötü. Net bir şekilde en kötüsü ya.
Bir yumurta koktu bura.
İnşallah bir sonrakinde <laughs> sana da o gelir.
Sen çekiyorsun.
Profesör Slughorn'un favori treat diyor, şeker diyelim. Tom Riddle'ın da bildiği favori treat'i nedir? Treat. Hani atıştırmalık anlamında söylenmiş bence burada. Slughorn'un favori treat'i. Tom Riddle'ın bildiği.
Aa.
Sorunun cevabını ben de bilmiyorum bu arada. Hani arkasında yazıyor tabii de. Ben bilmiyordum. Hiç hatırlayamazdım.
Atacağım çünkü bilmiyorum. Kazan pastası.
Kristalize ananasmış.
Bilmiyorum, unutmuşum.
Ben hiç bilmiyordum. Unutmuşum da diyemem yani.
Hadi gözüm kapalı seçim ben de.
Ya toprak ya sosis.
Çok kötü.
Toprak mı? Toprak solucanı. <laughs> Bir 10 saniye daha çiğne çıkartmana izin vereceğim. <laughs> Ah.
Yuttum.
Oo, <laughs> çok başarılı.
Çok kötü.
Toprak Zozan gerçekten en kötülerden biri.
Ay. Çok kötü. İnanılmaz kötü.
Çocuk.
Tadı da gitmiyor, kokusu da gitmiyor.
Ay evet, bak burası da koktu. <laughs> Böyle metalik bir şey tadı geldi.
Evet, tam olarak o tat ağzımda. Kokuyu geç. Ben de şöyle konuşacağım bundan sonra.
<laughs> Ben alışkınım ya. Ayşe bizim challenge'ımızın ilkinde bunu yemişti ve <laughs> bütün video o da öyle kokuyordu.
Çok kötü.
Hadi bakalım. Kesin şimdi ben yerim, merak etme, zor bir soru çıkar.
Hermione Gringotts'la ejderhayla kaçarken ejderhanın zincirini kırmak için hangi büyüyü kullanıyor?
Şimdi bu zor bir soru biliyorsun.
Çok zor bir soru.
O yüzden uyduracağım.
Şıklar da var. Evet.
Hadi bakalım.
A. Relasio. B. Alohomora. C. Bombarda.
Ya aslında ratio olması mantıklı olurdu ama kesin ratio değil. O yüzden bombarda diyorum.
Yanlış cevap. Relatio'ydu.
Of ya, resmen A şıkkına şeyi koymuşsundur diye. Tarçın.
Sen sor hadi.
Çok rahatladım. Artık sana doğru soru sorabilirim Tarçın'la. <laughs> Kapattım kusmuk şeyini. Harry Arthur Weasley ile ilk tanıştığında Arthur Weasley hangi bakanlık bölümünde çalışıyordu?
Muggle eşyalarının kullanımı dairesi.
Evet.
Lastik söylesene Harry. Lastik ördek ne işe yarıyor? Hadi ben de çok zor olmayan bir soru sorayım.
Hadi bakalım.
Hagrid'in üvey kardeşinin adı ne?
Gorp. Gorp demeyi çok seviyorum.
Kolay bir soruydu.
Evet, fena değil. Teşekkür ederim. O zaman son iki kart olsun mu?
O zaman şey yapalım. İkimiz de birer kart seçelim ve karttaki bütün soruları birbirimize soralım.
Oo.
Hepsini bilemeyen 3 tane yesin.
Hepsini bilen az bilen. İşte.
Tamam, az bilen 3 tane yesin.
Tamam.
Tamam. Önce birer birer soralım. Moru sor bana.
Morum. Tom Riddle'la konuşmasında, Horcrux hakkında konuşmasında Profesör Slughorn'u tedirgin eden, korkutan sayı nedir?
7. 7 mi?
Evet, 7.
Helga Hufflepuff'ın kupasını basilisk dişini kullanarak Sırlar Odası'nda kim yok etti? O kadar çok bilgi vermiş ki.
Evet, Hermione.
Evet. Şu an 1-1.
Oo. Üç Büyücü Kupası'na katılmak için minimum yaş sınırı nedir?
17.
Doğru.
Felsefe taşına ulaşmak için olan görevlerden, aşamalardan üçüncüsü hangisi? Aşırı zor.
Bir dakika. Şimdi ha, filme göre şey
Bence hadi bir ipucu vereyim. Filme göre düşünme çünkü filmde olmayanlar var.
anahtar. O zaman Snape'in iksirleri bu. Hayır.
Hayır. Satranç tahtası.
Üçüncü mü? Bir şey soracağım. Şeyi task olarak saymadı mı? Plant'i mesela. Bir Fluffy, iki Plant.
Sayması lazım.
E, Chess'e kadar, Wizard Chess'e kadar arada Snape'in şeyi var. Anahtarlar var. Wizard Chess en son değil mi? Çünkü Ron'u bırakıyorlar. Hermione'nin yanında kalıyor da gidiyorlar.
Hayır. Snape'in iksirleri sonra.
Tek başına mı yapıyor onu? Yo, Hermione ile yapıyor. Ron'u bırakıyorlar.
Hı. Ron'u bırakıyorlar, birlikte devam ediyorlar.
O zaman anahtar mı en son? Anahtarı tek başına mı yapıyor öyle?
Oyunu böyle yazmışlar. Oyunu <laughs> soruyu yazmadan önce bakmışlardır herhalde.
Tamam tamam canım, kabul ediyorum. Ediyorum. O zaman pembeyi mi sormuştun?
Evet. Hayır, maviyi sormuştum.
Ha, o zaman 2-1 olduk. Sen ikisin, ben birim. Çok acıdı. O zaman pembeyi soruyorum. Harry Potter'ın iksir kitabında Sectum Sempra'nın yanında ne yazıyordu?
Düşmanlar için.
Of, bildin. Tamam ya.
Ron'un trollü etkisiz hale getirmek için kullandığı büyü.
Wingardium Leviosa.
Bekle bekle bekle. Yanlış söylüyorsun.
Leviosa değil, Leviosa'mış.
Turuncu.
Turuncu. Kim Dumbledore'u silahsızlandırıp Mürver Asa'nın şeyi olur?
Draco Malfoy.
Yes.
Çok kolay ya. Üç büyücü turnuvasında ejderhalardan alınması gereken eşya ne?
Yumurta.
Evet.
Rahatladım. Ama senin bir tane bilememene <laughs> ihtiyacım var hala. Gerçi geri kalanını bilemeyebilirim ben de. Privet Drive'dan kaçış sırasında kovuğa giderken Ron'a hangi Zümrüt Anka yoldaşı eşlik eder?
Wow. Flor.
Son kararım.
Şimdi kitapla film farklı. Kitapta normalde bunlar Fleur'ların evinde. Fleur'ların babaannesinin evinde mi? Anneannesinin evinde mi? Ne buluşuyorlar? Annesinin evinde mi? Fleur'larda buluşuyorlar yani. Kovuğa gitmiyorlar. Soruyu tekrar sorsana.
Kovuğa giderken diyor.
Ama kovuğa gitmeden önce oraya gidip anahtarla kovuğa geçiyorlardı kitapta.
İşte bilmiyorum. Privet Drive'dan kaçış sırasında Ron'un yanlış.
Fleur Delacour.
Tonks ve Tonks'un annesinin evine gidiyorlardı zaten.
Doğru. Tonks'lara gidiyorlardı. <laughs>
<laughs>
Niye aklımda Fleur diye kalmış ya? Of ya, gerçekten Tonks'lara gidiyorlardı ve
Evet.
Hızır otobüsün kondüktörünün adı soyadı nedir? Tam adı diyor.
Stan Shunpike.
Evet.
Evet. Şu an 4-4 müyüz?
4-4'üz.
Ay. Ya o benim soru çok kolaymış ya.
Benimki de çok kolaymış.
Harry Dursley'lerde şeye gittiğinde, hayvanat bahçesine gittiğinde hangi hayvanla konuşur?
Şey,
Thanks.
benimki de Dumbledore'a kaçması için yardım eden yaratık ne? Şeyden.
Phoenix.
Evet.
O zaman aynı. O zaman kardeşlik kazansın.
Ve yemeyelim.
Evet, kimse yemiyor. Çok mutluyum.
<laughs> Çünkü gerçekten çok kötü. İnanılmaz derecede kötüler.
Buraya kadar da beklediğiniz ikimizden bir 3 tane yiyecek diye ama üzgünüz. Eşit bitti.
Tam şey gibi oldu. Böyle izletip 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 öf ya, yemediler ya.
Clickbait ya, tam clickbait şu an.
Hadi birer tane yiyelim o zaman ya. Clickbait olmasın.
Ya nereden çıkartıyorsun böyle şeyleri?
Yemeyelim, tamam. <laughs> İkinci clickbait oldu bu ama.
O zaman Taha kanala geldiğin için teşekkür ederim. Şenlendirdiğin için, evine kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok keyif aldım. Her zaman beklerim. Umarım birlikte benim kanalım için de bir video çekeriz yakında.
O zaman video izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hem beni hem de Taha'yı takip etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.